Osmaniye'nin Kesmeburun köyünde koyunlarını otlatmaktan dönen çoban, sürünün arkasında kalan ve yorulan bir koyunu ahıra kadar sırtında taşıdı. O anlar ise bir cep telefonu kamerasına yansıdı. Osmaniye merkeze bağlı Kesmeburun köyünde yaşayan ve hayvancılık yaparak geçimini sağlayan Galip Arkesen, her zamanki gibi koyun sürüsünü ahırdan çıkararak meraya otlatmaya götürdü. Geri dönüşte tekrardan koyunlarını ahıra götürmek için yola koyulan Galip Arkesen, bir koyunun yürümekten yorulduğunu ve sürünün arkasında kaldığını fark etti. Koyunu kucaklayıp sırtına alan Arkesen, yaklaşık 2 kilometre boyunca ahıra kadar koyunu sırtında taşıdı. O anları ise yoldan geçen bir vatandaş cep telefonu kamerası ile kaydetti. Hayvanlarını çok sevdiğini belirten Galip Arkesen, "O gün araziden geliyordum. Hayvanımdan bir tanesi yorulmuş, yorgun düşmüş. Ben de çocuk gibi kucakladım, eve kadar sırtımda getirdim" dedi.
Araziden getiriyordum. Hayvanımın bir tanesi yorulmuş, yorgun düştü. Onu sırtıma çocuk gibi aldım. Evime kadar getirdim.
Arkadaş koyunlarını yaymadan geliyordu. Ben de arabayla gelirken ilgimi çekti. Baktım rahatsızlanık herhalde dedim. Çektim, ben çektim yani gönderdim arkadaşlara.
Ben de ne yapıyorsun dedim, sordum kendisine. Kendisi de dedi ki ya yoruldu bu, gidemez oldu. Ben de sırtımda getirdim dedi bana.